Ben bu kilometrelerde ikinci el bir tercih yapacaksam mesela neyle karşılaşabilirim? Ya birçok usta bana bu aracın yağ yaktığını söyledi, yağ eksilttiğini söyledi. Çok fazla hani duyduğum bir durum açıkçası. Yakın zamanda aracımda 750 mililitre bir yağ eksiltmesi yaşadım. Atakan şöyle etrafımızı biraz <laughs> göster. Şu an videonun dışına çıktık ama ya şu manzaraya bakar mısın? Sizlere aracı anlatmaya odaklıyım ama gerçekten çok keyifli ve güzel bir yerdeyiz. Şimdi burada reklam yapıyormuşum, emlak ve yatırım <laughs> falan diye. Selamlar, hoş geldiniz. Yanımda benim kendi kişisel aracım olan Peugeot 408 GT var. Bu aracı sizlere çok anlattım. Allürünü inceledik, çok beğenildi, çok fazla izlendi. Şimdi 50.000 kilometreyi devirdim ve dedim ki ben bir 50.000 kilometre inceleme videosu tarzında değil, biraz daha böyle araçta neler oldu, bugüne kadar neler yaşadık. 50.000 kilometrede bir 408 tercih edebilirsiniz veya biraz daha fazla kilometrelerde olabilir. Ben bu kilometrelerde ikinci el bir tercih yapacaksam mesela neyle karşılaşabilirim? Ya da bu arabayı gerçekten uzun ömürlü kullanmak istiyorsunuzdur. Bir de bunun 50.000 kilometredeki halinde ne var ne yok, bunları merak ediyor olabilirsiniz. Ben de size bugün bütün bildiklerimi anlatacağım. 408'den çok memnunum. Bunu zaten genel olarak söylüyorum arkadaşlar. Ben bir arabada önce tasarıma, daha sonra da özellikle ruhuna, bana hissettirdiği arabanın dinamiğine bakıyorum. Ve 408 motoru küçük, beygiri düşük bir otomobil olmasına rağmen gerçekten spor ruhuyla, dinamiğiyle, sürüş zevkiyle bambaşka bir otomobil. Yol tutuşu çok iyi. Araç biliyorsunuz Türkiye şartlarında yollarımız çok bozuk. Yerden yaklaşık 19 santim yüksek. Bakın 14.8 değil, bunu karıştıranlar oluyor. 148 santim aracın tavan yüksekliği mevcut. Bununla karıştırmayın. Bu araba yerden neredeyse 20 santim yüksek ki bu son kasa değil, bir önceki Dacia Duster yüksekliğinde. Yani gerçekten çok ciddi bir değer. Bir SUV yüksekliğinde bu araç. Hatta 4x4 bir SUV yüksekliğinde. Hem bu kadar yüksek olup hem bu kadar yol tutan, hem işte dinamik gözüken, spor gözüken, gerçekten bu fiyatlara alabileceğiniz en iyi, en optimize otomobillerden biri olduğunu düşünüyorum. Bunda bir problem yok. Yani bu açıklamayı önce bir yapayım. Bizim şu anki derdimiz 50.000 kilometredeki bir 408'de nelerle karşılaşabiliyoruz? Ben bu araçta şu an işte bugüne kadar yaşadığım kronik sorunlar vesaire bunları anlatacağım. Kroniği tırnak içine alayım. Bu araç şu an yeni çıkan hibrit motorlarda zincirle birlikte geliyor. Ama ne oluyor? EAT8 biliyorsunuz muhteşem. Gerçekten çok bambaşka bir şanzıman. Yani DSG'nin ben çok üstünde görüyorum EAT8'i. Orada EAT8'i kaybediyoruz hibrit motorlarda. Peki bunlarda ne var? 1.2 PureTech'lerde nasıl bir olay var? Bizim kayışımız yağın içerisinde ciddi sıcaklıklara bazen ulaşabiliyor. Bu da kayışta yıpranma yapabiliyor. Yağlı kayışta ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz? Bunların hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Şimdi 1.408 veya 1.2 PureTech motor sahibiyseniz bu araçta Özellikle 15.000 kilometrede bir servise bakıma götürdüğünüz zaman servise şunu söyleyin. Deyin ki kardeşim benim otomobilin ben triger kayışının kontrol edilmesini istiyorum. Nasıl bir durumda olduğunu ustalarımız kontrol edebilir mi diye muhakkak soruyoruz. Bunu neredeyse her bakımda söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz şans işleri bunlar biraz değişkenlik gösterebiliyor. Evet, genel olarak 60-70 bin kilometreye kadar sorunsuz bir şekilde trigerlerimiz gidiyor. 2023'te bir revizyon aldı biliyorsunuz, kayışlarımız kalınlaştı. Ama yine de biz ne yapıyoruz? Kesinlikle önceden önlemimizi alıyoruz. Şimdi biz bakımlarda bunu söyledikten sonra bize zaten şöyle diyorlar. Evet, trigerinizde herhangi bir sorun bulunamadı ve tabii ki yağları da kontrol ediyor aracın. Doğru yağ kullanımı çok önemli. Bu yüzden yetkili servis haricinde hiçbir servise başvurmuyoruz. Yani çok iyi bildiğiniz özel servisler olabilir. Ben bir şey diyemem artık hani PSA grubunda iyi çalışan. Ama ben tavsiye etmem. Yani en azından aracın garanti kapsamından çıkmaması için yetkili serviste olmanız bence kesinlikle şart. Peki trigerle alakalı biz bir sorunla karşılaştığımızda ne oluyor? Yani bu tamam şu an artık iyice nadirleşmeye başladı bu problemler ama oldu da bizi buldu. Biz burada nasıl bir süreç içerisinde oluyoruz? Peugeot diyor ki ben diyor arkasındayım. Eğer diyor garantin varsa sen diyor doğru bir şekilde aracı kullanmışsan, herhangi bir problem yoksa, garanti dışı herhangi bir işlem yaptırmamışsan ben diyor garanti kapsamını alıyorum. Peki triger kayışı eğer garanti süresi içerisinde, yani aracınızda hala garanti varken herhangi bir şey başına gelirse, yani bu şu demek değil, aracınız arıza yapmadan da triger kayışınızda herhangi bir çatlak, herhangi bir şişme, bombe, kalınlaşma, incelme, fiziki formunda bir problem ve ustanın artık bilir kişinin ya da hani bunda bir problem çıkabilir diye bir mutlaka bilgi size verirler ve o zaman ne yapıyor? Sizin servisiniz, siz bunu söyleyin, onlar zaten otomatik yapıyorlar ama yapmıyorlarsa da bunu söylemeniz gerekiyor. Diyorsunuz ki ben aracımı garanti kapsamında triger kayışını değiştirmesini istiyorum. Bu yüzden bir onay istiyorsunuz. Tabii ki onlar da ne yapıyorlar? Firmaya bir mail gönderiyorlar ve garanti onayı için bekliyorlar. Daha sonrasında ücretsiz bir şekilde triger kayışınız değişiyor. Ta ki garantiniz bitene kadar, ama garanti süresince bunu yapıyorlar arkadaşlar. Ben çok yakın zamanda yaklaşık 300 kilometre önce garantiden triger kayışımı değiştirdim. Bunu da size söyleyeyim, ilan edeyim. Genel olarak çoğu araçta gördüğümüz bir problemim var. Orta konsolda böyle fırçalanmış alüminyum gibi gözüken kaplamaya sahip bir parçamız var bizim. Onun biz detay çekimini alırız, sizlere gösteririm. Burada soyulma oluyor. 408'lerde çok görüyorum. Facebook gruplarında vesaire geziyorum ben sizlere doğru bilgi verebilmek için. Aracın genel olarak çoğu modelin Facebook grubuna üyeyim. Çünkü buralar çok değerli yerler. Tek ağızdan değil, orada birçok kişinin yaşadığı durumları görebiliyoruz. Şikayet varsa orada birebir bunları görüp öğrenebiliyoruz. Çok büyük bir problem değil. Evet, isterseniz bunu çok güzel bir şekilde kaplayıp aracın olduğundan da şık bir konuma getirebilirsiniz. Mesela ben bir ara böyle acaba Alcantara mı kaplasam diye düşündüm. Gerçekten çok şık hale getirir aracı ama garanti kapsamında sizin yani gerçekten böyle fiziki bilerek hasarınız ya da yanlışlıkla da olsa kendiniz hasar vermenizin dışında Bir soyulma varsa bunu zaten çok net bir şekilde gözle ustalarımız anlayabiliyorlar. Bunun da garantiden değişimi sağlanıyor. Ben de mesela çok dikkat etmeme rağmen bir soyulma oldu. Kimyasal sürülmemesi noktasında ben aracımı kendim yıkarım. Hiçbir yıkamacıya da vermiyorum aracımı. Ona rağmen, yani kimyasal sürmememe rağmen bir soyulma oldu ve ben bunları belirttim, anlattım. Onlar da kendiliğinden soyulma olduğunun kararını alarak bunun değişimini sağladılar. Ücretsiz bir şekilde garantiden değiştirdiler. Bunun dışında ne gibi sorunlar oluyor 408'de? Aracımız bence çok sessiz. Yani trim sesi yaptığını ben düşünmüyorum 408'in ama bazen arkadaşlar aracın göğsünün klima menfezlerinin içerisinden bir klima borusu var orada muhtemelen. Tam bilmiyorum yani açıp görme şeyim olmadı, imkanım olmadı. Sökmek de istemiyorum. Aslında onu bantlayıp bir şekilde orada bir izolasyon çalışması yapılabilir ama ben tabii sökmek istemediğim için bunu yapmadım. Bir ses mevzusu var. Yeni makyajlı kasa gelene kadar olan serilerde şimdi birden fazla 408 kullanıcısı olduğu için aramızda ve onların arabalarını da sürekli test ettiğim için, sürdüğüm için ben bu sesi onlardan da aldım. Bu sesin de genel olarak 408'lerde olduğunu söylemek mümkün. Şimdi bizim daha önce 408'de ekran kapanma sorunlarımız vardı. Bu tabii ki her otomobilde olabiliyor. Yani çoğu oto gerçekten Mercedes'e kadar bunu niye çözemiyorlar? Neden <laughs> arabaların ekranları kapanıyor ben anlamıyorum. Çok sık olmasa da arada ekran kapanma mevzusu oluyor. Bu ekran kapanma mevzusu da yakın zamanda gelen bir güncellemeyle çözüldü. Yani o güncellemeden sonra benim aracımda hiç böyle bir sorun olmadı. Ama bilin diye söylüyorum, eğer o güncellemeye sahip değilseniz veya belki daha eski modelli bir aracınız varsa 408, bu sorunla karşılaşabilirsiniz. Yani hemen ne oluyor falan şey yapmayın böyle bir. Aracın tabii ki kontağını kapattıktan sonra tekrar çalıştırdığınızda bu sorun çözülüyor. Dokunma hissiyatı, ekran kalitesi, bakın bunlar 408'de çok üst seviyede. Yani bir premium markada görmediğimiz seviyelerde bir kamera çözünürlüğümüz, ekran dokunma hassasiyeti, kalitesi, kalite algısı, bunların hepsi var. Ama otomobilin ilk start stop tuşuna bastığınızda işte verilerin gelmesi, göstergenin açılması, özellikle 3D yani bu 3D iCockpit dediğimiz sistemin çift panel var. Yukarıda bir ekranımız daha var. Öndeki cama yansıtma yapıyor ve gerçekten böyle havada duruyor gibi çok şık, güzel bir 3 boyutlu göstergemiz oluyor ekranımız, LED'imiz. Burada onun gelmesi bazen bir zaman alabiliyor vesaire, bu tür şeyler yaşayabiliyoruz. Yani genel olarak bilgisayarla alakalı böyle yavaşlıklar ama ilk açıldığından bahsediyorum. Sonrasında böyle bir şey yok ama açılırken böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar 408 ile alakalı çok fazla negatif deneyimim benim yok açıkçası. Yani ben objektif olarak araçla alakalı şu an negatif olan şeyleri sıralamaya çalışıyorum. Çünkü 408'i çok övdük yani her şeyini böyle olumlu söyledik. Hani o yüzden 50.000 kilometrede bir 408'de neler olabileceğini, nelerle karşılaşabileceğinizi de Sizlere anlatmak istiyorum. Hani bana şey demeyin. Ya bunlar küçük şeyler vesaire falan, olanı anlatıyorum ben artık. Yani bunun küçük mü büyük mü olduğu size kalmış. Sizin derlem. Kimisi kafasına takar, kimisi takmaz. Hani hepimizin yapısı birbirinden değişiyor. Evet, benim için de önemli şeyler ama bazı insanlar için çok önemli olabiliyor. Bu yüzden bunları mecburen anlatmak zorundayım. Şimdi bir de bir akü konumuz var. Ya bu akü tabii kişiden kişiye göre değişen bir durum. Çoğu modelde de yaşadığımız durum. Ama sanki bana biraz daha Fransız grubundaki akülerden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Yani burada akünün gücü mü yetersiz kalıyor? Nasıl bir durum var? Teknik bilgisi olan arkadaşlar bu konuda yorum atarsa onlardan da bilgi almış oluruz. Bazen arkadaşlar araçta akümüz hızlı bitebiliyor. Yani bir yılda biten akü durumunu çok fazla yaşıyor ve görüyoruz. Herhangi bir şey gelirse başına garantiden değişebiliyorsunuz ama yine de daha güçlü bir aküye ben bu otomobilin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de önemli konulardan bir tanesi daha. Şimdi bu çok fazla ustayla görüştüm. Ya birçok usta bana bu aracın yağ yaktığını söyledi. Yağ eksilttiğini söyledi. Şimdi bu çok fazla hani duyduğum bir durum açıkçası. Benim kendi aracımda da şöyle yaşadığım bir durum oldu. Yakın zamanda aracımda 750 mililitre, yani bakımdan sonra ne kadar yapmışımdır? 7000 kilometre falan yaptım. Yani aracın yağı sıfırlandı. Ben bu otomobili 7000 kilometre boyunca kullandım ve 750 mililitre bir yağ eksiltmesi yaşadım. Tabii aracın hani yağ eksiltmesi için herhangi bir sebebi var mıydı? Eski triggeriydi. Yani üzerinde 50.000 kilometrelik bir triggeri vardı. Ondan kaynaklı mıdır yoksa ben biliyorsunuz çok sıkıştırarak kullanıyorum bu otomobili. Yani gerçekten çok performanslı kullanıyorum. Bununla alakalı mıdır bunu bilmiyorum ama tam kesin ve net olmamakla birlikte, yani o yeterli teknik bilgiye sahip olmamamla birlikte galiba 1-2 PureTech motorlar biraz yağ yakma eğilimini gösterebiliyorlar. Yağ eksiltme durumu olabiliyor. Tabii ki bu bir <laughs> BMW gibi değil, yani öyle bir yağ eksiltmemiz söz konusu değil ama az da olsa yağ eksiltmelerimiz mevcut. Bu aracı alan kişiler zaten en fazla dikkat etmesi gereken konunun yağ ve trigger olduğunu söylemiştik. O yüzden dediğim gibi mutlaka aracınızın yağını da kontrol edin. Şimdi eski araçlarda şey vardı, hatırlarsınız, böyle çevirirdik marşı, bir kutucuk açılırdı. İşte atıyorum 6 tane kutucuk, bunun 6'dan 5'i dolu, 4'ü dolu vesaire falan diye aracın yağ seviyesini bize verirlerdi. Maalesef bu otomobilde, bizim 408'de de herhangi bir şekilde dijital olarak aracın yağ durumunu görmüyoruz. Evet, bu son model arabalarda neden yok, neden bunu koymuyorlar bilmiyorum. Bizim 408'de de yok. Bunu kendiniz kaputu açarak yağını kontrol edebilirsiniz fiziki olarak. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunları da mutlaka söyleyeyim. Araç gerçekten şık ve güzel duruyor değil mi? Çok güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Bademli'deyiz. Bademli köyündeyiz. Buralar gerçekten çok güzel. Atakan şöyle etrafımızı biraz <laughs> göster. Şu an videonun dışına çıktık ama ya şu manzaraya bakar mısın?
Hani ben böyle bir şeye odaklıyım, sizlere aracı anlatmaya odaklıyım ama gerçekten çok keyifli ve güzel bir yerdeyiz. Şimdi burada reklam yapıyormuşum emlak ve yatırım <laughs> falan diye. Yok yok, öyle bir şeyimiz olmayacak. Gerçekten keyifli, güzel bir ortam sizlere de göstermek istedim. 408'i tercih etmemdeki en büyük nedenlerden bir tanesi biliyorsunuz zaten aracın tasarımı ve görünüşüydü. Şimdi bununla alakalı şunu söyleyeceğim. Bu araçta arkadaşlar boyamız çok ince. Maalesef boyamız gerçekten çok çabuk zarar görebiliyor. Bu başta aklıma gelmemiş, şu an aklıma geldi. İyi ki geldi çünkü gerçekten önemli bir konu. Özellikle lansman rengi alıyorsanız aracı, yani bu mavi rengini alıyorsanız çok fazla dikkatli olmanız lazım. Yani en ufak bir taş sekmesi olduğunda dahi o boyanız kalkıyor arkadaşlar. Benim sizlerden önerim lazer kesimle, yani 408 modelinde herhangi bir şekilde işte farı stopu bir yerini sökmeden lazer kesim bir kaliteli PPF kaplama yaptırmanız. Özellikle aracı 0 kilometre alıyorsanız. İkinci el aldığınızda bu biraz zarar yapabilir size. Çünkü gerçekten PPF fiyatları çok yüksek durumda. Çok mu mantıklı? Yani sürekli yatırım <laughs> düşünen bir adam olarak çok mantıklı görmüyorum bunu. Ama 01 408 alıyorsanız abi ilk kilometreden götürün aracınızı tertemiz bir şekilde, çiziksizken şeyken gidin güzelce bir kaplatın böyle ultra parlak. Zaten bu araca yakışıyor. Bu sadece 408'de değil bu arada. Yani 3008 incelememizdeki otomobilde de gerçekten çok fazla çizik vardı ve sahibine de dedim abi sen aracına iyi bakıyorsun aslında. Yani 12.000 kilometre aracın neden bu kadar çizik var diye. Ya dedi Berat kapalı garajımız yok. İşte sağdan soldan poşet taşıyan bir şey taşıyan araca sürttüğü an araba zaten çiziliyor dedi. O da aracın hızlı çizildiğinin farkında. Bugünlük size diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir bademli manzarasında böyle liman ve gün batımı Kalem Adası ve Garip Adası'nın üzerinden batarken sizlere hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve isterseniz de katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.